Belgelerini okudu.
Tabii canım.
Peki Lozan'ın 100.
Yani orada.
yılında geçersiz kılacağı yolundaki saçma sapan geyiğin gerçeklik payı Lozan Antlaşması 100.
Nedir? Yok ya böyle
yılında
Ne bu saçmalıklar ya yani.
şeyler yürüme.
Onu
100. yıla kadar zaten Lozan ne kadar kalır o da
bu
efendim onu kanal kanal dolaşıp Lozan'ın süresi 100 yıllıktır, Atatürk'ün gizli vasiyeti vardır diyen, şimdi hayatta olmayan, hayatta değil şimdi, bir herif uydurdu.
belli değil. Kimdir o, söylesene ismini.
Birisi uydurdu bunu.
Hayır, halen uyduruyorlar ama.
Ama öyle bir tuttu ki bu bir nesli böyle palavralarla zehirledi.
Kim? Bunu Cemal Tökün böyle şeyleri,
Zehirledi o ya.
Hayır, hayır.
Kutay böyle şeyleri söylerdi.
Hayır.
Ne bu saçma sapan şeyler ya hakikaten.
ya o kadar çok insan bu saçmalığa inanıyor ve
Tökün diyor.
Yok böyle bir şey ya.
bunu etrafta yayıyor ki görseniz inanamazsınız.
Vallahi ben bir kere bir programa katılmıştım. Onun da birisi bantı almış, gene seyrettim, tepem attı. Cemal Kutay atıyor bir sürü şeyler.
Bu saçma sapan şeyler ya.
Saçma sapan şeyler atıyor. Yani vardır böyle Türkiye'de.
Ya tarihçilik ciddi iş. Bak ben tarihçi değilim ama ben bilim tarihçisiyim. Yani şeye bakıyorum.
Tarih, evet, nedir o? Kim mi söylüyor?
Bir şey demiyorum.
Anladım.
Kim?
Evet.
Neye sen gizliyorsun?
Sonra söyle, sonra söyle.
Hayır, burada söylüyorsan isim
Söyleme ama,
<laughs> Ne
verirsin.
söyleme ama isim vermiyorum.
söyleme.
Hayır, isim ver. Neymiş o?
İsim vermiyorum, alttakini oku.
Sizin kanalda olmuş.
Hayır. <laughs>
Sizin kanalda olmuşsa kim söylüyor bunu?
Hayatta değil şimdi.
Değilse niye söylemiyorsun?
Üskurul mevtakum bil hayır.
Aslında söyle.
Neyse boş ver abi.
Boş ver, boş ver.
Yok ya, öyle bir laf olur mu? Kitap kalmış, adamın üstünden okuyorlar hala.
Nasıl öyle laf olur mu?
Eskuru mevtakum bil hayırmış.
Kitap değil bu. Hayır, kağıdı var, kağıdı not alıyorum.
Demortius nihil nisi bene denir bir kere. Hiç de öyle olmuyor.